Yeniden alıyorum, kan sıfırladı. Evet, cağ kebap yapıyoruz. Şimdi eniştem ve Savaş size nasıl yapıldığını anlatacak.
Kuzu eti, et kemikten ayrılacak. Kemikten ayrıldıktan sonra açılacak. Yani inceltilecek et.
Evet.
İnceltildikten sonra tuz, karabiber ve soğan.
Kuru soğan değil mi?
Kuru soğan.
Evet.
Kuru soğan doğrandıktan sonra biberle ve tuzla karıştırılıp bu etin üzerine güzelce suyu sıkılır ve bir gün dinlenmeye bırakılır.
Evet.
Dinlenmeye bırakıldıktan sonra ondan sonra ama şişe düzülür.
Dizilmez arkadaşlar.
Başlayalım mı?
Şişe düzüldükten sonra da ateşe